Gel, yabancı yok yani.
Bir de saat on ikiyi geçiyor.
E, geçsin.
Halen mekandasınız efendim.
E, ne olacak?
Bir belediye başkanı
Nedir?
Mekanın gece on ikide kapatılması gerekiyor.
olsaydınız böyle bir şey kabul eder miydiniz?
Ne alakası var bu söylediğin soruyla benim verdiğim söylediğim şeyin?
Şu anki saate göre mekanın kapalı olması lazım efendim.
Şu anki yönetmeliğe göre gece on ikide kapanması gerekiyor mekanın.
Gece kapalı mekan hesabı kapadık, müsaade edersen. Sana mı soracağım eve giderken saati?
Ne haddimize efendim?
Ben hesabımı ödedim, tuvalete gittim.
Yasal haklar olarak
Geldim, ceketim üstümde evime gideceğim. Sana mı soracağım hangi saatte nereye gideceğimi?
ben
Hesabı ödediğinizde saat on ikiyi geç.
Arkadaşın beni tanır.
ben
İçeriye gittim, hesabımı ödedim. Şimdi evime gideceğim. Ne zaman hangi saatte evime gideceğimi sana mı soracağım?
bana soracaksınız demiyorum.
Kime soracağım?
Yasal haklarda bu, bu şekilde yani on ikide on
Yasal hakkım benim şu anda sokakta. Bırak. Bırak beni. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herkes haddini bilecek.
Gerek, gerek yok. Gerek yok. Biz zaten haddimizi biliyoruz efendim.
Sokakta neyi göstermeye çalışıyorsun? Benim yasa çiğnediğimi mi? Çağır polisi buraya. Hadi basınsan sen, çağır polisi, benim yasa dışı bir iş yaptığımı.
Polis gelirse siz... Tamam efendim. Çağıralım.
Çağırın hadi. Hadi çağır.
Çağıralım efendim. Şu anda...
Ben de sizden şikayetçi olacağım. Hadi bakalım.
Tamam efendim, şikayetçi olun. Şu an saat on iki buçuk.
Bırakır mısın? Ben sana mı soracağım on iki buçukta sokakta olacağım, olup olmayacağımı?
Bana değil efendim. Sonuçta mekan...
Seslendirmenize
Siz duyarlı bir insansınız.
Sana mı soracağım?
Siz duyarlı bir insansınız.
Sana mı soracağım sokakta olup hangi saatte olmayacağımı? Bırak.
Emre Bey, ben size bana soracaksınız demiyorum. Siz...
Kimsin sen? Hangi sıfatla?
Ben Beyaz T V muhabiriyim.
Hangi... Beyaz T V'nin ne olduğunu hepimiz biliyoruz.
Emre tamam.
Bana mı, sana mı soracağım ben?
Emre.
Emre Bey sakin olur musunuz? Niye sinirlendiniz?
Allah Allah. Niye? Emre.
Geri zekalı mısınız?
Bana hakaret edemezsiniz efendim.
Derim. Hesap, o zaman dava açarsın.
Edemezsiniz. Haksızsınız. Şu an saat on ikiyi geçiyor.
Sokakta. Can bırakır mısın bak?
Şu an saat on ikiyi geçiyor efendim.
Sakin. Saat.
Oturmamanız gerekiyordu şu anda burada bu saatte.
Saat bir. Kim diyor onu?
Emre Bey.
Onu kim diyor?
Emre Bey.
Cumhurbaşkanımız söylüyor.
Kim diyor onu?
Cumhurbaşkanımız böyle söylüyor.
Cumhurbaşkanımız söylüyor.
on iki otuzda sokakta olamazsın mı diyor bana.
Saat on ikiye kadar.
Abi öyle bir şey yok abi.
Abi kalk. İndir.
Abi öyle bir
Bırak kamerayı ya.
Ben de kameramanım.
şey yok abi. Bırak ya. Çek ya.
on iki
Çek
Çek abi.
otuz.
kamerayı.
Çek.
Öyle bir şey yok.
Polis çağır.
Öyle bir şey yok. Kameraya karışamazsınız.
Çeksene oğlum, çek çek lan, çek çek kaldır.
Çek abi, çek sen, kaldır çek.
Polis çağır. Polis çağır. Polis çağır, polis çağır.
Tamam çağırın Emre Bey, sıkıntı yok, çağırın.
Polis çağır, davacıyım senden. Polis çağır.
Tamam çağır.
Gel. Ver mikrofonu abi, kaldır kamerayı ver.
Hemen polis. Hani polis çağır.
Ver mikrofonu.
Polis çağırın. Polis çağırın.
Tamam çağırsınlar efendim.
Polis çağırın.
Şu anda
Taksi durağındayım, taciz ediliyorum, polis çağırın.
biz kimseyi taciz etmiyoruz efendim.
Taciz ediyorsun.
Etmiyoruz efendim.
Ben bana bir şey sor.
Bana hakaret ediyorsunuz, geri
Benim
Emre Bey.
zekalı diyorsunuz. Ben ağzımı açtım mı?
sokakta, benim sok...
Abi ne yapayım baksana Emre'yi o tarafa çekemiyorum.
Ama bu maaşa yapılacak iş değil bu.
Ya tamam, arkadaşlara da saygı duyalım.
Gel benle çalış.
Onlar da bir maaş
Gel benle çalış.
Ben kendi
alıyor. Gel.
Bu maaşa yapılacak iş
yerimde memnunum, kusura bakmayın.
Gel gel.
değil bu. Saldır ne? Bak konuşuyor.
Değiştirelim ya dur.
Saldır ne?
Ama sabahtır saldırıyorsunuz yani.
Saldır ne?
Sizi tutuyorlardı, tutmasalar gelip.
Senin ne haddine benim kaçta sokakta olduğumu sormak? Kimsin sen?
Ben gazeteciyim, sormak
Emre Bey.
Bana sokakta kaçta olduğumu kimsin sen?
zorundayım. Bana, bana bağır...
Anam babam sormuyor. Sen kimsin?
Bana sesinizi yükseltmeyin.
Sen kimsin?
Ben size, size sesimi yükseltmiyorum. Herhangi bir şey de söylemiyorum.
Sokakta kaçta olduğumu kim soracak bana?
Ben sokakta kaçta olduğunuz beni ilgilendirmez. Mekanın saat on iki.
Sokağa çıkma yasağı mı var?
Mekanın on ikide kapanması gerekiyordu ve...
Mekanda mıyım ben? Bak taksi durağı burası.
Evet efendim, mekandasınız.
Arkanız mekan efendim.
Hanımefendiyle birlikte duruyorsunuz efendim.
Kardeşim bir dakika.
Ya
Arkanız
Bir dakika.
tahrik,
mekan.
Hangi mekandayım ben?
tahrik etme, tahrik etme, tahrik etme.
Onlar da zaten ben işte mekanın hani kapanış saatini sordum.
Sen tam olarak ne sormuştun?
Halen buradasınız diye bir hani bir başkan olsanız veya belediye başkanı olsanız böyle bir şey karar verir mi, izin verir misiniz dedim.
Hı hı. İzin verir misiniz?
O da oradan şey yaptı yani birden yükseldi.
Şimdi de davacı oldun galiba.
Evet, şimdi de davacı oldum kendisinden.
Hı. Kendisini de gördük, o da geldi galiba. O da sizden
Hmm, Ben benim görmedim kendisini.
Böyle bakacağız. Sonucunu göreceğiz.
çok geçmiş olsun o zaman.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkürler, sağ olun kardeşim.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun Emre Bey. Tatsız bir gece yaşandı meslektaşlarımızla. İfade